Şimdi buzdolabının derin dondurucu özelliği aslında böyle çalışan insanlar için bayağı hayat kurtarabiliyor. Hatta bizim buzdolabının kimi zaman alt tarafını böyle uzun süre dondurmak istediklerimize, üst tarafında böyle daha hızlı giren çıkan malzemelere ayırabiliyoruz. Şimdi burada ben birkaç tane gerçekten hayat kurtarabilecek malzemeden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki köfte. Köfteyi böyle ikili, üçlü, beşli, hani evde kaç kişi olduğunuza göre, e, değişecek bir şekilde yapabilirsiniz. Yalnız orada önemli olan her katın arasına, e, bir naylon koyup en üstünde, e, tekrardan böyle sert bir naylon, yalnız streç film olursa böyle buzlanınca çıkmıyor, hatta köfteye yapışabiliyor. Onunla bile, e, çözdükten sonra pişirirken bir parça böyle naylon bile çıkabilir. Ona dikkat etmek lazım. E, ikincisi kıyma. Kıymayı böyle hatta geçmiş, e, programlardan görebilirsiniz. Yerli malı programında vardı. Güzel bir kıyma kavurdunuz. İçine maydanozunu koymadan, e, direkt, e, iyice soğuyunca, e, naylonlayıp böyle küçük küçük de olabilir. İstediğiniz kadar porsiyonlarda yapabilirsiniz. Bunu isterseniz yumurta kırabilirsiniz. İsterseniz böyle güzel bir makarna yapabilirsiniz. Çeşitli çeşitli şekillerde kullanılabilir. Diğeri de yazı kışa taşımak adına domates. Böyle zeytinyağlı insanın canı çekiyor, orada güzel domates istiyor. Ee, böyle dondurup parçalayıp domatesleri dondurduğunuz zaman yaz kadar lezzetli olabiliyor. Bir diğer husus da diyelim, e, soğan soymak vakit alıyor. Ee, taze soğanla hani öyle bir vaktiniz yok. Ee, böyle bol bol makineden geçirerek de yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra böyle birer yemeklik birer yemeklik torbalara koyabilirsiniz. Bir diğeri de benim en çok böyle çalıştığım zamanlarda hayat kurtaranlardan bir tanesi gözleme. Bu ister kıymalı olabilir akşam yemeği için ya da böyle güzel sabah kahvaltıları için peynirli. İkili ikili, o da çok fazla olmadan buzdolabına yerleştirdiğinizde sizin böyle dört beş tane, e, çeşit yemek yapabileceğiniz malzemeler böyle iki saat bir hazırlıkla buzdolabında, e, var olabilirler. Siz bunları kullanıp arada yemek yaptığınızda, ki süre çok kısalmış oluyor, ailenin diğer fertleri ya ne kadar hızlı yaptın deyip teşekkürler anne, teşekkürler kardeşim diye böyle güzel iltifatlarda bulunabilirler. Şimdiden o iltifatlar için ellerinize sağlık.